Sağ olun.
Doğanın gülen yüzünü zeytin dalından aldık. Türkiye'nin en kaliteli ve en lezzetli zeytinlerini boy boy ayırdık, renk renk kutuladık. Kolayca açılan, pratik ve hijyenik ambalajlarında Marmara Devasa, Marmara Efsane, Marmara Antik, Marmara Klasik, Marmara Prenses. Pastörize edilmiş, az tuzlu ve üstelik tamamen doğal. Marmara Zeytin. Zeytinin en iyisi. Olmazsa olmaz.
Düşlerinize dokunuyoruz, hayallerinize gaz veriyoruz. Artık araba kiralamak bir telefonun ucunda. 24 saat bize her türlü araba ihtiyacınızda ulaşabilirsiniz. BLB Autovermietung.
Birine ulaşmanız mı gerekiyor? Acil bir yerin telefon numarasına mı ihtiyacınız var? Kitap kitap karıştırmayın. Konu komşuyu aramayın. Hemen 118 83 arayın. Anında bilmek istediğiniz telefon numarasını öğrenin. Almanya'nın bilinmeyen numaralar servisi 118 83'te operatörler 24 saat size hizmet için bekliyorlar. 118 83. Yanı başınızdaki en önemli başvuru kaynağınız.
Royal'de fırsat fırtınaları esmeye devam ediyor. Koltuk sadece 599 euro. Yarış arabası sadece 199 euro. Yatak odası sadece 349 euro. Mutfak sadece 899 euro. Nordrhein-Westfalen'ın en büyük Türk mobilya mağazası Royal Möbel Essen'de, Real içinde.
Nordrhein-Westfalen'in en büyük balık toptancısı Pasifik Seefisch, taze balık ve deniz ürünleri ile hizmetinizde. Sağlıklı yaşamın yolu Pasifik Seefish'ten geçer. Sağlıklı beslenmek için balığı sofranızdan eksik etmeyin.
Nereye bakıyorsunuz? Bu bakmak için değil ki, yemek için.
Alışılagelmiş diziliş şeklimizi değiştirdik. Yayla dilimli salamları yeni diziliş şekliyle marketlerinizde. Alması da kolay, yemesi de kolay.
Yayla adı da başka tadına.
Auto işleyenden inanılmaz yaz fırsatları. Auto işleyen Türkiye yolundaki arabalarınızı hazırladı. Her zevke, her bütçeye uygun otomobiller Auto işleyen güvencesiyle bir adım ötenizde. Biz hazırlıklarımızı yaptık, sizi bekliyoruz. Auto işleyen, memleket yolundaki güvenceniz.
Invest in Projekt Damlaları sunar.
Rahmeten lil alemin, rahmeten lil alemin, rahmeten lil alemin, Muhammedun emin.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabe-i kiramdan bir tanesinde olduğu gibi hel ente tuhibbuni, beni seviyor musun denildiğinde Resulullah bu soruyu sorduğunda sahabe-i kiramdan bir tanesi o nasıl sor?
Zira dindeki temizlik, maddi temizlik imanın yarısı olarak kabul edilir.
Damlalar her perşembe saat 19'da Avrupalı Türklerin televizyonu Kanal Avrupa'da. Autohaus Töftöf Ocakbaşı sohbetlerini sunar.
İslam'da miras taksimi nasıldır? Bu kurban değil, miras.
Miras konusunda mağdur ediliyor. Kadınlar mağdur ediliyor. Mağdur eden Kur'an ve İslam değil, o Müslümanlık veya İslam'ı iddia edenler tarafından mağdur ediliyor.
Bayramda yapılması gereken sünnet ibadetler nelerdir?
Her Müslüman bayram sabahına çıkmadan önce fitresini vermesi gerekiyor.
Ateş Çemberi Türk çayını masaya yatırıyor. Avrupa'da Türk çayı tüketimi neden %30'a düştü? Hangi kurum kimlere nasıl çayımızı peşkeş çekiyor? Kuzuyu kurtlara mı teslim ettik? Çayımızın satışı Avrupa'da neden engelleniyor? Piyasada Türk çayı olmayan çaylar nasıl Türk çayı diye vatandaşlarımıza satılıyor? Avrupalı Türkler, Karadeniz'in en önemli ürünü çayımızı ne kadar daha yem olarak kullanılmasına izin vereceğiz? Çayımıza nasıl sahip çıkacağız? Kanal Avrupa çarpıcı bir konuyu daha masaya yatırıyor. Yeni bir dosya, yine iddialı bir konu. Ateş Çemberi'nde.
Evet.